Kariyer Televizyon ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sefa. Bugün sizlerle birlikte hoi4 Hızlı Başarımlar serimizin yeni bölümünde arkadaşlar Portekiz ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Portekiz ile Go Ahead Macau My Day başarımını almaya çalışacağız. Aslında bu başarımın çok öncesinde bir videosunu çekmiştim fakat başarımı almayı başaramamıştık arkadaşlar. Bugün bu başarımı almayı başarmaya başarmaya çalışacağız dostlar. Evet. Ne yapacağız? Ne yola gideceğiz? Elbette bilindik yola gideceğiz. Kral yoluna gideceğiz. Royal Wedding yoluna gideceğiz. Elimizden geldiği kadar hızlıca gerek Brezilya'yı gerek de diğer toprakları ülkemize katmaya çalışacağız dostlarım. Şimdi hemen buraya bir infrastructure atalım. Buraya bir sivil atalım. Oyunumuza başlayalım. Elimden geldiği kadar Submarine 2 spamlayacağım. Ondan sonra Submarine'lerin gittikçe levellerini arttıracağım dostlarım. Hemen orduları buraya kaydıralım. Donanmam nerede benim? Donanmam da buraya gelsin. Bu şekilde güzel bir başlangıç yapmış olduk dostlarım. Hemen Agency'de açalım. Güzel. Bayağıdır Kaiser Redux oynamaktan arkadaşlar Vanilla oynamayı unutmuştum. Hakikaten şu Vanilla'ya bir dönelim kardeşim artık. Kaiser Redux, Kaiser Redux, Kaiser Redux yeter artık yani. Gerçekten yeter artık, söyleyemiyorum. 3 kere arda arda söyleyince Kaiser Redux diyemiyorum yani. O kadar artık bıktık. Bıktık kardeşim. Şurada bir sürgün Fransa'sı, şurada bir sürgün İngiltere'si görmekten gerçekten sıkıldık abi. Bir historical oyunu görmek istiyoruz ya. Burada Abdülmecit II'yi değil Atatürk'ü görmek istiyoruz ya. Hah, Allah'a şükür ya. Neyse. Çok konuştuk. Devam edelim. Evet, Empire of Brazil Focus'unu sağlamak üzere arkadaşlar. Bu sırada ben de şöyle bir savaş planı çizdim. Şimdi diyeceksiniz ki hocam sen bize bu savaş planını göstermedin. Bu arada donanmayı getirmeyi unutmuşum. Arkadaşlar ben bu savaş planını daha önce Brezilya'yı çok hızlı düşürmek diye taktik videosunu çekmiştim. Onu da şu anda sağ üstte çıkan karttan tıklayarak izleyebilirsiniz. Evet, savaşımız çıktı. Şimdi çıkarmaları yolluyoruz çocukları. Ardından deniz üstünlüğü zaten sağlandı kardeşim. Çok güzel. Çocuklar çıkarmalara gide dursun. Bizim donanma buraya gelsin abi kanka direkt. Aynen öyle, mükemmel. Çocuklar çıkarmalara gidiyor. Promote Monarchist Cause in Portugal diyelim hızlıca, ben de bir yandan diyeyim. Bu adamın güçlü olduğuna bakmayın. Gerçi bu adam çok güçsüz, evet. Doğru. Bizim çocuk güçlü olandı, pardon. Hızlıca arkadaşlar bu şekilde iç savaşı bitirebilirsiniz. En azından iç savaş yeme riski taşımadan iç savaşı kazanabilirsiniz. Bu sayede çok basit bir şey aslında şu an bu. Etrafını sar kanka bunun da. Buraya da çıkarma atıyoruz zaten bir yandan. Adamın şu an bütün yaşam hattını elinden alıyoruz arkadaşlar. Bize düşman olan Brezilya'nın bütün yaşam hattını elinden alıyoruz ve bizim çocuklara elimizden geldiği kadar desteklerimizi sunuyoruz arkadaşlar. Hızlı hızlı şunların ilerlemesi emrini vereyim. Size gelin bakalım buraya çocuklar. Hızlıca şu Sao Paulo'yu bir kuşatın bakalım. Parça geçmem lazım burada hazır savaştayken ya. Şu savaş bitmese bir an önce. Şu an savaşı bitirmek benim elimde. Biraz deneyelim bakalım. Umarım hemen bitmez bu savaş. Tamam, bir yandan kuşatayım ama. Şu azıcık bir şey daha bitmesin abi. Sao Paulo düşme kanka bir. Parçada geçeceğim hadi. Dur. Bir yandan vurayım, bir yandan düşme abi hemen. Bekle. Geçeyim, ondan sonra düşersen düş. Vurmayı bırakmayacağım. Vurmayı bırakmıyorum. Bırakmıyorum. Bırakmıyorum ve hadi. Yes. Tam zamanında arkadaşlar. Tam zamanında. Al bakalım çocuk adam, senin olsun bu topraklar. İstemiyorum bu toprakları. Biz sadece donanmayı alacağız abi kendimize. Sadece donanmayı alacağım. Toprak kaldı mı geride kalmadı, güzel. Donanmayı ben alayım mı? Eyvallah. Tamamdır. Donanmayı aldım ve çekiliyorum arkadaşlar ana karama. Ne oldu? Kaç günde aldık? Çok kısaydı değil mi?
Ulan bu arada işin kötü yanı o kadar kendimiz yırta yırta arkadaşlar partial'a geçirmiştik. Şimdi War support çok düşük olduğu için beni partial'dan indirecek oyun. Savaşım bitti çünkü. Savaş bittiğine göre savaş çığırtkanları da yuvalarına döndüler ve savaş desteği çok azaldı. Evet, monarşiyi kurduk. Hemen hızlıca arkadaşlar The Kingdom Reunited diyelim. Burada Demobilize Ekonomi diyeceğim. Yapacak hiçbir şey yok. Aksi takdirde strike yiyeceğim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Partial'dan düştük. Bari early'e düşseydim, gözünü seveyim ya. Lan gerçi biraz bekleseydim dünya tansiyonunda bir şey olur muydu diyeceğim de yok abi, olmazdı. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Biz Brezilya birleşince bayağı rahatlayacağız inşallah. Hatta baksana artı 20 war support varmış burada. Güzel güzel, aynen. Evet, gördüğünüz gibi The Kingdom Reunited ve iki alver yaptık arkadaşlar. Adamların ülkeyi aldık. Çaktırmayın, çaktırmayın. Başkalarına böyle yapmıyorum ben. Sadece böyle ülke özel arkadaşlar. Sadece böyle ülke özel. Artık bu tarafta bir tree gitmeme gerek kalmadı. Hemen dönüyorum. Halkıma çalışmaya devam edeceğim kardeşim. Halkım için çalışmaya devam edeceğim. Hemen abi public work'lere dönelim. Bu arada bayağı bir fabrika geldi. Kardeşim ben bu fabrikaları düzgün kullanmaz mıyım? Vallahi kullanırım. Bundan da ver kardeşim. Bir fabrikacık buna ver. Böyle yap, böyle yap. Oo, bayağı şey geldi bu arada. Bunların hepsini buna ver. Çelik eksiğim çok fazla arttı. Hemen böyle yapalım. Petrolü de kapat. Yeni donanma geldi mi? Elbette yeni donanmalar geldi. Çok iyi. Donanmaları birleştir. Bu donanmaları elden geldiği kadar arkadaşlar patlatmamam lazım. Çünkü ileride bu donanmalarla İngiltere'ye çıkmaya çalışacağız. Şimdilik arkadaşlar oturma safhasına giriş yapmış bulunmaktayız. Dünya tansiyonunun 50'ye çıkmasını bekleyeceğiz. Dünya tansiyonu 50'ye çıktıktan sonra bayağı aslında rahatlayacağız. Bu adamı bir ateşe yollamam lazım. Hemen bir improve atalım. Aa, ben bir halt ettim. Ben bir halt ettim. Burayı civilian oversight almadım. Compliance artmadı yani. Ne kadar artıyor? 0.40. Çok az artıyor. Çok az artıyor. Arkadaşlar ben bir halt ettim. Compliance çok az artıyor ya. Abi compliance çok az arttı. Ne yapacağız? 61 gözüküyor şu an ama. Günlük 0.010 artıyor şu an. Ben savaşa girene kadar olur mu bu? 80'e çıkması lazım kanka, gözünü seveyim ya. Çok kötü oldu bu, unuttum bunu. Arkadaşlar siz oynadığınızda ne yapıyorsunuz? Buradaki yasayı düzeltiyorsunuz. Civilian Oversight alıyorsunuz. Yoksa compliance gain'iniz olmaz. Baksana ben burada boşu boşuna compliance gain'imi yok ettim. Sabahtan beri compliance gain almak yerine düşüyorum orayı. %20 compliance gain düşmüş. Düşmüş yani. Oynasaydım, bıraksaydım kendi haline artacaktı. %20 artacaktı ve ben orayı collaboration bırakabilecektim. Şu an birazcık save'in içine tükürdüm arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Buna improve durdur. Ateşemizi yollayalım hızlıca. Daha fazla Army Experience için. Buradan bir şey almak yerine hemen abi buradan bir Superior Firepower alalım. Bir yandan dursun o da yanımızda. Buradan da en yakın zamanda Military Terrorist almam lazım bu arada. Evet. Abi içine tükürdüm save'in şu anda ya. İçine tükürdüm gerçekten. Save'in içine tükürüldü şu anda. Burada militer atıyordum değil mi en son? Evet, militer atıyormuşuz bayağı iyi. Continue to Public Works dedik. Hemen şuradan bir Instituto Superior Tecnico. Evet. Süper Teknikler Enstitüsü'nü açalım arkadaşlar. Bir research slot daha alalım. Bayağı bir rahatlayalım. Kaç collaboration istiyor? Galiba 70 miydi? 80 miydi? Umarım 70'tir ya. 80 miydi? Bakayım. New Regime. 80 istiyor. Tüh. Abi %80 istiyor. Gözünü seveyim ya. Neyse hadi inşallah diyelim.
İspanya Savaşı bitti. Bir yandan da ben de endüstrimi düzeltiyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir template yaptım. Sonra da 37 ekledim Kastamonu olduğum belli olsun diye. Şu şekilde bir template yaptım. İspanya üzerine yürümek istiyorum fakat Justify süresine daha çok uzun zaman var. Bu yüzden birazcık daha bekleyeceğiz arkadaşlar. İspanya'yı hemen giremeyeceğiz. İspanya birazcık daha bekleyecek, kasılacak, yapacak bir şey yok. Evet, Industrial Modernization da bitti. A New Industry gidemiyorum çünkü Advanced Machine Tools araştırmamı istiyor. Advanced Machine Tools neydi lan? Advanced Machine Tools neydi abi? Flex, ha, Advanced Machine Tools buydu. Okey, ona giderim bir ara, sıkıntı değil. Roads, Bridges and Dams. O mantıklıymış bu arada ona gitmek ha. Bir şey değil mi sana? Army Organization bir kalsın. Roads, Bridges and Dams giderim. Ondan sonra Army Organization giderim. Daha mantıklı olur. Of, bayağı bir militer atıyorum bu arada arkadaşlar. Bayağı pat pat militer atıyoruz. Çok iyi oldu. Hemen arkadaşlar bir advisor daha alalım. Ne alabiliriz? Financial Expert alayım. Ondan sonra şuradaki Captain of Industry'yi kaldırıp onun yerine War Economist almam lazım. War Industrialist, pardon. War Industrialist almam lazım. Bayağı ondan sonra rahatlayacağız arkadaşlar. Güzel olacak. Bir dakika, ben ne fark ettim? Deal with Fascism, National Spain faşist olmuş. Çabuk. Çabuk. Remember Olivença, ondan sonra Deal with Fascism gidiyoruz arkadaşlar. Çabucak hem de. Çabucak hem de. At bas çabuk. At bas çabuk. Çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar, Deal with Fascism gidiyoruz. Hiç beklemeden çabucak Deal with Fascism gidip bu adama annexlemem lazım. Bu adamı zaten Axis'e almazlar. Hızlıca bu adama annexlemem lazım arkadaşlar. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Arada bu şey gidiyordu. Otoriter gidiyordu. O yüzden şu an bunu gördüğüm an araştırmam lazım arkadaşlar. Ne yaptığı belli olmuyor Franco'nun da. Oyun historical ama yani yine de ne yaptığı belli olmuyor. Ama şimdi güzel oldu faşist gitmesi. Hızlıca halledeceğiz bu çocuğu da. Evet, Deal with Fascism bitmek üzere arkadaşlar. Umarım bu adamı Axis'e almazlar. Sanmıyorum ama Axis'e alacaklarını. Bu arada oyunu 4'e almam lazım çünkü oyun çok hızlı akıyordu. Bir yandan debug smooth kodu yazılı olduğu için single player'e girip önden onu yazdığım için oyun bayağı kasıyordu arkadaşlar. Şimdi biraz daha kendine geldi. Hemen bu adama declare war'umuzu çaktık. Hatta bazı division'lar herif sınırım da training'de tutuyordu. Ay yazık sana kuzum. Army Organization alalım. Atlar koş. Koş. At. Koş. Hızlıca bunun etrafını sar. Böyle git. Bir şeyler yapın işte çocuklar. Ayağına takta hızlıca halledin bu çocuğu bakalım. 5'e takmak istemiyorum çünkü ordumda bir division bile ölmesi arkadaşlar bana bayağı bir ekipman kaybı demek. Bu yüzden elimden geldiği kadar orduma sahip çıkarak oyun oynamak istiyorum. Bu arada çok iyi gidiyoruz diyebiliriz şu anda. Hakikaten hızlı hızlı ilerliyoruz abi. Buraya git. Zaragoza, Barcelona gitmeye çalış evladım. Madrid'e gitmeye çalış. Buraya git, paket at bu çocuğa. Yalnız bizim ordu aşırı iyi. Patır patır kafasına vura vura gidiyoruz herifin. Bayağı iyi şu an bu. Bu paketi atmak istiyor muyum? Atayım hadi, o paketi de atalım. İki division daha paket yedi. Sevilla'yı al. Cadiz'i al. Çok güzel. Yalnız Cumhuriyetçiler de hemen asker basmaya başladı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Adamlar da uyanıkmış. Biz seni uyanık sanıyorduk. Gerçekten de uyanıkmışsın abi. Oo, çok fazla asker indirdi bu arada. Korkunç derecede asker indirdi arkadaşlar. Bu adamı çabucak almam lazım. Aksi takdirde bayağı başımız belaya girecek gibi duruyor. Bayağı girecek gibi duruyor. Adam iç savaştan yeni çıktı. Hazırlıklı kardeşim bu savaşlara. Adam gerilla savaş yapmaya alışmış. Canımız okuyabilir her an valla.
Hemen buraya git abi bir yandan da. Evet, o Cadiz'de paketleyebilmeyi başarırsak gerçekten iyi olacağız. Tamam, güzel. Hızlıca şu at şuraya gitsin. Tamamdır. Çocuklar yürüyün bakalım. Aslında oyunu 5'e alsam, maymuna devam etsem. Buraya git. Buraya git. Buraya vur. Force attack ver. Madrid'in etrafını sarayım da gerisi önemli değil abi. Amaç Madrid'in etrafını sarmak şu anda. Tamamdır. Madrid'in etrafını da sardık. Sen buraya git. Valencia'ya doğru. Sen bu adama vur. Sen böyle gel. Sen de böyle gel. Güzel. İspanya'nın batı kısmını arkadaşlar bayağı bir ele geçirmiş bulunmaktayız. Barcelona'ya doğru bir gitsem aslında bu iç savaş biter abi. İç savaş demişim, pardon. Ah, İberya'da savaş verince bir anda kafaya iç savaş geldi. Hayır hayır, iç savaş değil. Bu savaş biter gibi duruyor. Madrid'i almak üzereyiz. Bu arada Madrid'i almadan adam şu an çok yüksek şekilde kapitüle. Acaba Madrid'i alırsam biter mi bu adam? Evet, İngiltere'nin sayfanı kırdık. Madrid'i alırsak bitebilir bu arada. Aa, bitmedi lan. Ne? Aa, Madrid core değil çünkü. Aa, bu adamın birçok yeri core değil. Aa, tamam, doğru. Bu adamın birçok yeri core değil. O yüzden bu adam düşme oranları değişmiyor. O yüzden bu adamın düşme oranları şu an çok fazla. Çünkü biz milliyetçinin ele geçirdiği yerlerin birçoğunu ele geçirmiştik. Anladım, tamam. Biz milliyetçinin çıktığı yerleri aldığımız için milliyetçi bu durumda. Yoksa bu durumda olmazdı. Tamam arkadaşlar. Taşlar yerine oturdu. Ben diyorum bu adam niye bu kadar çok kapitüle oldu? Ben de adamı Madrid'ini ele geçiremedim. Tamam, şimdi anladık abi niye öyle olduğunu. Düştü mü? Düştü. Aa, düşmedi. Burgas'ı verdik çünkü. Tüh. Burgas çok önemli bir şehirdi aslında. Gerçi Burgas'ı vermiş olsak bile Huesca alınca düşecek mi acaba? Evet, düştü. Tamam, güzel. Birazcık tırsmalık değil bu arada. Ordumdan bayağı bir kayıp verebilirdim arkadaşlar ama hallettik bunu da. Compliance oldu, compliance? 171 bu arada. Aa yok, bir dakika. Nerede? Aa, 171 compliance, çok güzel. Tamamdır, bu çocuğu ekledik. Bayağı bir fabrika geldi mi? Hakikaten geldi. 10 atlıyı silebiliriz. 24 division. Çocuklar yerlerinize dönün bakalım hızlıca. Gel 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 gel. Çok güzel, dönün bakalım çocuklar. Şimdiki ne yapacağız? Abi keşke var ekonomiye geçseydim bu arada savaştayken. Hiç aklıma gelmedi ya. Ulan bu bölüm var ya, bayağı bir şey unutarak gidiyorum şu an. Çok kötü oldu bu. Var endüstriyeli alalım hızlıca. Şu an bayağı unuta unuta gidiyoruz arkadaşlar. B12'miz bize meydan okuyor sanırsam. Umarım bu meydan okumayı ileride kazanırım. Artleri yukarı alalım. Bunu böyle yapalım. Güzel. Artlerden daha fazla division'a indirmeye çalışalım. Bu çocuklar da trainlensinler. Şu an aslında bayağı iyi gidiyoruz. İspanyol donanmasını almak benim için çok iyi oldu. Umarım daha da rahat edeceğizdir. Bu çocuk isyan bastırsın buralarda. Hemen buna şey verelim. Nedir onu da? Antipartizan verelim. Çok güzel. Hemen buradan da hop delay alalım. Çok güzel. Oo, debuff'ımızı da kaldırıyoruz. Oğlum biz bayağı sağlam bir ülke kurduk ya. Arkadaşlar aklıma bu arada çok büyük bir şeytanlık geldi şu anda. Nedir bu derseniz. İtalya hala Etiyopya'yla savaşıyor. Demek ki Mussolini'nin eli çok güçlü değil ve İtalya'ya var golüm var. Aslında donanmam da çok büyük. Bir anda bütün donanmayı buraya çekip İtalya'nın bütün limanlarına, başkentine, önemli yerlerine çıkarma atıp ondan sonra İtalya'ya bir anda puppet alıp Çok sağlam bir senaryo döndürebilirdim. Ama bunu yapmaya kıçım yemiyor. Eğer bunu yaparsanız kardeşim, denerseniz bunu bir yorumlara yazın bakalım. Helal olsun yazayım altına da. Hakikaten merak ettim acaba olur mu diye. Axis'e girme ihtimali de var. O yüzden götüm yemiyor şu anda. Yapacak hiçbir şey yok. Bütün save'i bu şekilde çöpe atamam abi. Bu şekilde olmaz. Hayır, bu şekilde olmaz. Bunu başka zaman belki denerim. Arkadaşlar bu arada şöyle bir göz ucuyla bakınca biz bayağı sağlam bir ülke kurmuşuz. Gemilerimiz çok fazla. Ordumuz sağlam ve güzel. Fransa'ya arkadan girdim mi Fransa'ya çok zorluk çıkartabiliriz. Ve İngiltere anakarasına büyük ihtimalle başarılı çıkacağıma inanıyorum arkadaşlar. İngiltere istediği kadar buradan beni yarabilir veya Afrika'dan beni atmaya uğraşabilir. Ben onun anakarasını almaya çalışacağım. İnşallah en kısa zamanda. Bir yandan da compliance işleri çok iyi gidiyor. %76'ya kadar çıktı. %80 olduğu an burayı Collaboration Government bırakacağım dostlarım. Bırakacağım Collaboration Government sayesinde bütün Çin üzerinde hak iddiam olmaya başlayacak kardeşim. Kendi hanedanımı kendim kuracağım kardeşim. Aynen öyle. Ver bundan da. Buralara fabrika atmıyoruz daha fazla. Buralara fabrika atalım abi. Güzel, tamamdır. Şu an bayağı kanka endüstrileştim ya. İnanılmaz bir adam olduk. Gerçekten. Hemen Engine 1 giderim. Portekiz Art'lere giderim. Çok güzel. Evet, dünya tansiyonu %50'lere kadar vardı arkadaşlar. Ben de düşünüyorum acaba bu adama justify atsam mı diye de 185 gün diyor daha. O zaman dünya savaşının çıkmasını bekleyeceğiz. Bir yandan da bayağı ordu indiriyorum. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ordu niye indiriyorsun? Niye oraya buraya giriyorsun? Ne gerek var bunlara? Arkadaşlar şöyle yapacağız. İngiltere'nin donanmasına ihtiyacım var. Ve İngiltere'yi saf dışı etmeye ihtiyacım var. Ve aynı zamanda Fransa ve İngiltere'nin burada elinde tuttuğu Çin kolonilerine ihtiyacım var. Bu yüzden ne yapacağız? Bu yüzden savaşa gireceğiz. Buraya 8 division çok gelir ama neyse koyalım. Hadi buraya böyle koyalım. Sonracığıma buraya hop. Hatta hepsinin geri kalan hepsi buraya gelsin ya. Aynen. Şöyle gelsin işte. Aynen buraya doğru gelsin çocuklar da. Güzel. Kolonilere de asker koyayım da İngilizler uğraşsın dursunlar kanka bizim çocuklarla. Elimden geldiği kadar şu eksiklerimi de tamamlıyorum. Çok güzel. Ha, Poland refuses German ultimatum ve Dünya Savaşı çıktı. Hemen Fransa'ya justify. 40 güncük. Hadi bakalım 40 güne görüşürüz çocuklar. Evet, 10 güncük kaldı. Hemen şu hızı 4'e alalım. Evet, Almanya, Polonya 7. Sırada büyük ihtimalle Fransa vardır. Sheffield Moltke planını diriltip bir şeyler deneyecektir dostlar. Biz ne yapacağız? Biz de o sırada Cebeli Tarık üzerine bir operasyon ve burada divisionlarımızı sadece savunma üzerine beklettireceğiz. Ondan sonra Fransa anakarası düştükten sonra arkadaşlar ise İngiltere'nin anakarasına bir harekat düzenlemeye çalışacağız ve İngiltere ve Fransa'yı hızlıca saf dışı etmeye çalışacağız savaş boyunca. Evet, Çin %79 mu hala? Birazcık daha beklesem bu çocukları ya. 79.00 ama bu. Niye artmıyor? Ha, 10 oldu. Abi o zaman bekleyelim. Yapacak bir şey yok. Bekleyelim kanka bu çocukları. Ben burada collaboration bırakmadan hiçbir şey yapamam abi. Ben buradaki çocukları collaboration'da görmek istiyorum. High compliance mı? High compliance olduğu için artmıyor artık. Hii, abi deme bana bunu ya. Bana bunu deme ya. Bana böyle şeylerle gelme kanka. High compliance falan bana böyle garip grup mekaniklerle gelme kanka. Gözünü seveyim. Dalmam lazım bu adamlara şu anda. Bu adamlara dalmam lazım.
Sonra bana büyük ihtimalle bıraktırtmayacaktır. Evet, bekleyeyim ben arkadaşlar. Yapacak bir şey yok, bekleyeceğiz. Abi ya. Üf. Şu an beni şunun geciktirdiğine inanamıyorum arkadaşlar. Siz oynarken aman diyeyim. Unutmayın. Civilian Oversight almayı unutmayın. Aman diyeyim. Aman. Aman. Evet, biz 79.80'i görürken adamlar Fransa'ya düşürdü. Vichy Fransa'yı kurmuştur bile. Dönüp bakmayacağım abi şimdi onu. Yapacak bir şey yok. Kolonileri alalım. Neyse yapacak bir şey yok. Şunu bekleyeyim ben birazcık daha. Kaç? 79.90. Hadi oğlum. Hadi oğlum 80'e çıkarttık. Hadi oğlum 80'e çıkarttık. Hadi oğlum. Çık. Çık hadi. Çık. Aha çıktı 80'e. Eventler abi. Aha. Yes. Rajda kur. Angola'da kurma. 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 Kur. Allah'a şükür. Artık savaşa katılabilirim. Guangdong'u kurduğuma göre, TNO delileri mutlu ettiğime göre hızlıca şeye gidebiliriz abi. Evet. Fransa ne haber? Fransa dekliğe vurum. Ha, varmış. Merhaba. Almanya ne haber? Faction'a gelebilir miyim rica etsem? Almıyor musun beni? Donanma üstünlükleri ne durumda bakalım buraya? İngiliz Channel'da nasıl bir durum, donanma üstünlüğü var? Çok bir şey yok. Ha şurası çok sakin ama. Eksi almıyor beni. Ha, eksi alıyor tamam. Merhaba eksiz. Ben geldim. Sea. Cebel Tarık alalım hızlıca. Al bakalım Cebel Tarık'ı. Oh. Cebel Tarık eridi mi ne ya? Cebel Tarık eridi gibi duruyor. Buraya gelin abi. Aa bir dakika. Hepsi iptal etmesin ama planlarını. Dur böyle yap. Heh. Sadece buradaki çocuklar. Sadece siz şuraya gelin. Hı. Tamam. Buraya gelin bakalım. Deniz üstünlüğü. Aha deniz üstünlüğü sıkıntı kanka. Donanma acaba parçalanmadan şuraya geçebilir mi? Çok korkuyorum şu an. Donanma acaba parçalanmadan oraya geçebilir mi arkadaşlar? Çok tırsıyorum şu anda. Tam anlamıyla tırsıyorum şu anda. Bizim çocuklar bir... Neyse dağılsın gelsinler şuraya da bir öncelikle hızlıca. Bizim donanma umarım parçalanmadan geçer karşıdan karşıya. Lütfen ölme. Lütfen ölme donanmam. Lütfen ölme. Ha tamam iyisin. İyisin. Cansın. Çok iyi. Deniz üstünü tüh tam olarak alamıyor. Neyse ben oraya mayın attırırım bizim çocuklara. Sabberi bol zaten. Gel bakayım sabrenler. Gel bakalım. Şuraya mayınlasana kanka gözünü sevdiğim. Gel bakalım mayınla orayı. Hemen ardından mayınlama devam ederken arkadaşlar biz de çıkarmalarımızı ayarlayalım. Umarım çıkarım ya. Çıkamazsak mayınlamada boşuna her şey boşuna gidecek vallahi. Ekse katılmam bile boşa gidecek gerçekten. Mayınlama falan hiçbir şey olmazsa. Bu arada savaştayken var ekonomi falan geçeyim, unutmayayım onu. Birçok şey unuttuk, bari bunları unutmayalım arkadaşlar. Nerede var ekonomi? Burada var ekonomi. Nerede extensive? Burada extensive. Güzel. %39 savaş üstünlüğü, deniz üstünlüğümüz var. Mining nasıl gidiyor? Daha %0 mining attık. Ha, kanka mining kötü gidiyor ya. Ümdüğümüz, konuşamadım. Ümit ettiğimiz gibi mining atamıyoruz. Burası ne durumda? Burada Lion atın lan burada. Vallahi çıldırdım lan, Lion atın burada. Git bunun başkentini falan al. Koş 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 koş. Gidin alın bir yerlere vallahi. Evet burası ne oldu? Ay bizim çocuklar düşüyor tek tek. Bizim çocuklar bayılıyor tek tek galiba ya. Evet arkadaşlar bizim çocuklar bayılıyor galiba yavaş yavaş. Ve mayınlayamıyorlar da. Ay gariplerim mayınlayamıyorlar da. Sovyet'ten alalım şunu da. 9 fabrikacık. Hey, donanma girme savaşı oğlum, siz manyak mısınız lan? Lan ben size böyle mi öğrettim? Her ota şeye katılmayın. Her Tuzum var diye hıyarla koşmayın. Her hıyarım var diye tuzla mı koşmayın? Öyleydi değil mi? Evet öyleydi. Bunlar da bir resim bu çocuklar. Alamaz mıyız biz deniz üstünü bu ikisi ya? Alamaz mı? Alamıyor. Alamıyor. Gerçekten alamıyor. İngilizce bir şey oylamam lazım arkadaşlar. İngilizce bir şey oylamam, ondan sonra bu işi yapmam lazım. Çok sıkıntı. Bu arada dağcılara maçı dağcı doktrinine gidebilirim artık. Şükür. %42 ya. Tüh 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 tüh. Başka bir yerden? Buradan alabilir miyiz? Alamayız. Aynı donanma orada da var çünkü. Buradan da alamam. Ana karamı çıkarmaya her an yiyebilirim bu arada. Oha ne biçim ekipmanım var. Ekipmanları kullanacağız inşallah bir ara. Şu an tek isteğim deniz üstünlüğü almak. Aslında yavaş yavaş parçalamaya çalışsak bu çocukları donanmamızla birlikte. Mesela hop submarine'ler bölünsün. Bölünsün. Bölün. Gel. Bölün. Yine gel. Convoy raid. Buraya böyle bir bölük pörçük bir convoy raid atar mısın canım benim? Convoy raid istiyorum sadece sana. Sen sadece convoy raid istiyorum canım benim. Okey, bir şeyler yakalanıyor. Çıkarma deneyeceğiz. Çıkarma atabildiğim an atacağım inşallah. Abi convoy raid atıyoruz ama ben böyle kötü bir convoy raid görmedim bu arada. Evet. Düşüyoruz ama ne düşüyoruz, ne uğruna düşüyoruz ben de bilmiyorum. Bir dakika kanka. Repair priority never repair. Always engage kanka bir de. Heh, tamamdır. İyice şu an kahpe submarine'ci oldum. Ha, çıkarma gitmiyor, hayır. Bizim donanma mı savaşa giriyor? Bir dakika donanmam oğlum. Şşt, lan. Sakın savaşa girmeyin. Strike Force'tasınız ama sakın. Aman diyeyim ha. Aman diyeyim ha. Siz bir yere gelin bakalım. Tek bayrakta altına toplanın. Heh, güzel. Evet, birazcık konvoy avlamaya başladık. Ama adamın donanması bir türlü meşgul olmuyor. Donanmayı bulamıyoruz. İngiliz donanması gelmiyor elimin altına. İngiliz donanması bir dışarı çıksa çıkarmayı deneyeceğim ama %41 üstünlük var. Neyse şu an güzel atıyoruz en azından şeylerimizi, raidimizi. Raid bari iyi gidiyor. Ne yapalım? Metropolitan Army giderim. Buraya fabrika atamam. Atmayacağım da zaten. Burada yavaş yavaş İngiliz'e ilerliyor şuradan. Hiç çok önemli değil ya. Yapacak bir şey yok. Oo, bu arada South Africa planımız güzel gidiyor lan. Ümit Burnu'na varmak üzereyim. Garip bir varış ama Ümit Burnu'na varıyoruz en azından. Ay çok fazla İngiliz uçakları bastırıyor bizim çocukları ya. Bizim çocuklar hep uçaklara ölüyor bu arada. Yapacak bir şey yok. Uçaklara çok adamımız gitti. Birazcık mayınlayabileydim iyiydi ya. Hiç mayınlayamıyoruz da arkadaşlar. Mayınlayabileydim iyiydi vallahi. Gerçekten iyiydi yani. Evet, bir çocuk daha bayıldı bizim. Tüh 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 tüh. Yazık evladımıza yazık. Ulan uçak uçak getirsek bari dur. Bizim bu uçaklar bir altı yaramaz ama hadi yine 12 tane deniz uçağım var. Belki bir işe yararlar. Buyur abi deniz uçağı. Deniz uçağının menzili yetmez ki anasını satayım oraya. Yetmiyor vallahi. Arada yakalıyoruz bir şeyler ama arkadaşlar yok. Tık yok vallahi. Böyle yapsak. Böyle yapsak. Aha vallahi bir şeyler olacak gibi. Böl bir daha bu çocuklara. Bölük pörçük takılsın bunlar burada. Engine 3 geldi bu arada. Yeni uçak giderim.
Antitank gidelim de kes yaparız. Evet. Umarım yakalayacağız bir şeyler. %41 şu an deniz üstünlüğü. Benim donanma Strike Force'da oturuyor burada. Okey, bir şey avlıyoruz. Laf yok ona ama. Yani İngiliz donanması bir türlü gelmiyor şu an benimle savaşmaya. İngiliz uçaklarıyla savaşıyorum şu an amansız bir şekilde. Bir türlü İngiliz donanması şu an açığa çıkıp bir türlü savaşa girmedi herhangi bir submarine'imle. Keşke submarine'lerim savaşa girse arkadaşlar. Keşke submarine'lerimle savaşa girseler. Submarine'lerimin hepsi patlasın, yeter ki şu çıkarmaya yatayım. Önemli değil. Ondan sonra İngiliz donanmasını alacağım zaten. Amaç o. Western Mediterranean mı? Al işte buraya çıkarmaydım. İngiliz donanmasının büyük üstünlüğü burada bu arada. Burada küçük bir parça var. Ama bu küçük parça bile benim atmama engel oluyor şu anda. Kötü oldu bu. Neyse biraz bekleyelim bari. Ulan keşke fazladan askerleri çıkarma atma araştırması yapsaydım da hani her şeye hazırlıklı olabilseydim kanka. Gözünü seveyim, yapma yani böyle şeyler. Bana böyle şeyler yaklaşmayın abi. Bunu niye veremiyorum planı? Neyse çok önemli değil de. Dur veya şöyle yapalım. Aynen burada plan kaldı büyük ihtimalle. Tamam. Böyle yap sen de. Tamam gel. Heh, tamam. Deniz üstünlüğü alınabilir halde şu an burada, evet. İstesem alırım burada deniz üstünlüğünü. Hadi inşallah. Çocuklar ne yaptı lan? En son Ümit Burnu'nun... Evet, Ümit Burnu'nda ümitlerimizi kovalıyoruz abi. Neyse tamam. Boş ver, çok önemli değil. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ben Guangdong'u savaşı çağırdım mı lan? O da gelsin. Ayrı gayrı kalmasın çocukcağız. Dur bu değil. Sen gel oğlum. Daha gelsene savaşa. Kaltuğamız gel bakayım. İtalyan British War hoş geldin abi. Umarım çıkarmayamazsın. Biraz tırsmadım değişim çıkarmayayım benden. Evet. Deniz üstünlüğü burada bizde şu anda. Yani bizde değil, bizde olma adayı şu anda. İnşallah alacağız orada deniz üstünlüğünü. Military Vehicles giderim. Bizim çocukcağızlar hazır şu an neredeyse. Hazır ve nazırlar. Hemen abi birkaçı da böyle gelsin. Mesela birkaçı da böyle gelsin. Umarım başarılı olur bu çıkarmaya. Çünkü bütün ümitlerim şu an bu çıkarmada arkadaşlar. Umarım olur. Umarım olur, ne diyeyim yani. Donanma üstünlüğü almak üzereyim. Vereceğim donanma üstünlüğünü şimdi. Hazır Alman gemileri buradayken arkadaşlar bu fırsatı değerlendirmem lazım. Alman eşeğin de ne yaptığı belli olmuyor valla. Anlık yakalamışken kullanacağım kardeşim bütün şeyi. Evet, atıyorum çıkarmayı. Let's go, gidiyoruz. Uzun zaman sonra gidiyoruz abi. Gidebildiğimizi hissedebiliyoruz. Gidebildiğimizi hissedebiliyoruz gerçekten. Konuşamadım ama. Abi Newcastle'a çıkmamışım. Aa, Newcastle'a çıkarma çizmemişim. Neyse tamam. Heyecandan heyecandan heyecandan. Olur öyle, olur öyle. Tamam tamam aldık. E'nin salaklığını aldık. <laughs> Gerçek mi lan bu? Oğlum bu gerçek mi ya? Ulan E aptallık etmese yanmışım arkadaşlar, yanmışım. E aptallık etmese yanmışım ya. Donanma çık abi. Donanma hiçbir şeye destek vermesen. Git git evine dön. Donanma eve dön. Donanma eve dön abi. Boş ver. Hiçbir şeye destek vermesen. <laughs> Arkadaşlar şaka gibi ya. Ulan heyecandan limana çıkarma atmamışım ya. Ama acelecilik arkadaşlar bu acelecilik. Ama acele etmem gerekiyordu. Çünkü Almanya'nın ne yaptığı belli olmuyor. Bir oraya donanma koyuyor, bir koymuyor. Yani garip bir adam. Uğraştırıp duruyor bizi. Neyse en azından çıktık mı çıktık gerçekten. İyi güzel oldu bu. Birmingham'a giderim. Buraya alalım. Çok iyi tamam. Ama yalnız bölünürüz lan. Bu 24 Division'a gitmesin. Bir dakika, çok division var orada oraya gitmesi için. Böyle gelin çocuklar birazınızda. Ha, bu nasıl bir hat? Neyse. London'a git.
Böyle gel. Glasgow'a git. Böyle git. Oğlum ne oluyor şu anda? Buraya al. Şu paketi ben kapatayım. Ben paket atacağım derken paket yedim büyük bir tane. Şu paketi açalım da. Lan ordunun yarısı London'a gidiyor. Yarısı paket yiyor şu anda. Hoş değil. Açacağız inşallah bu paketi. Shaanxi düşmüş bu arada. Shaanxi'nin düşmesi bile beni ilgilendiriyor. Üzücü bir şeydi Shaanxi'nin düşmesi. Hemen git, hemen git. Londra'da oturdum şu an. Londra'da oturdum kaldım. Dover'a doğru git. Buraya al. Liverpool'u almak üzereyim. Güzel. Tamam güzel. Uçaksız bu kadar şeye başlamak yine iyi bir şey arkadaşlar. Infantry Expert verelim paşaya. Liverpool'u ele geçir. Buraya al. Tamam bitti bu çocuk ya. Daha bu çocuğun yapabileceği bir şey kalmadı. Amerika falan gelmez umarım bir anda. En büyük kabusum. En büyük kabusum Amerika'nın bir anda katılması olur herhalde şu anda. Oh güzel. Ben bu savaş puanıma ne istiyorum? Öncelikle Guangdong çocuğuma, evladıma bu toprakları istiyorum kardeşim. Çünkü bu toprakları alması lazım bu çocuğun. Bu çocuk aç. Bu çocuk aç. Evet bu toprakları kimse istemiyormuş. Güzel. Ondan sonra donanma istiyorum abi bol bol. Gemi istiyorum kardeşim. Gemi istiyorum ulan. Gemi, gemi, gemi istiyorum. Gemi istiyorum ulan. Ver gemileri ve gemileri ver. Ha Cebelitar'ı ben alayım lan. Dur. O kadar değil. Cebelitar'ı da ben alayım abi. O kadar değil. Hatta abi ala verirsen alırım buralarda ha. Çünkü bağlamak isterim kolonilerimi. Kim istemez ki abi? Gerçekten hani kim istemez ki abi? Buraya alamıyor muyum? Tamam kızmadım abi. Tamam kızmadım abi. Sizin olsun. Tüm İngiliz donanmasını aldım. Güzel. Tüm Fransa donanmasını alayım. Tüm Hollanda donanmasını alayım. Polish donanmasını alayım. Avustralya alayım. Kanada'yı alayım. Yeni Zelanda'yı alayım. British Malay'ı alayım. Oh. Donanmaları topladık arkadaşlar. Donanmaları cebe soktum valla. Çok iyi. Abi git vermeyeceğim işte. Git. Git. Evet. Veriyormuşuz. Al hadi senin olsun. Güzel. İyi bir peace ayrıldık arkadaşlar. En azından Paris Barış Konferansı şeyimizi aldık. İsteklerimizi aldık. Bu toprakları aldık. Artık ne yapıyoruz ikinci bölümde? Başarıma rushlıyoruz arkadaşlar. Axis'ten çıkabilirim artık. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Gerçekten güzel bir faction'dınız. Hepinizi çok seviyorum. Şaka şaka sevmiyorum. Bir fırsat bulsam hepinizi annexlemek isterim ama işte o fırsat olmadığı için şimdilik ayrılıyorum. Kendinize iyi bakın. Veya bakmayın siz bilirsiniz. Hemen böyle yapalım, böyle yapalım. Bir paşa daha atayalım abi hızlıca. Hop, paşam seni atayalım. Gerçi ben niye o paşayı direkt şak diye atadım? Şu detail'lı Division ataklı bir paşa atayalım. Ha, promote. Gel bakalım paşa. Güzel. Aslında daha iyi Field Commander'ım var mıydı? Hep birli mi bunlar? Tüh. En iyi paşam. Aha beşli varmış lan. Okey. Division atak ver. Division atak ver. Division atak ver. Bir daha Division atak ver. Promote'la. Acaba işe yarayacak mı onlar bilmiyorum. Neyse. Hayırlı olsun yeni paşam. Sen gel ve paşa sen gel. Tamam güzel. Şimdi herkes buraya dönsün arkadaşlar. Ondan sonra artık ikinci bölümde arkadaşlarım ne yapacağız? Çin anakarasını fethetmeye gideceğiz inşallah. Çin anakarasını Guangdong kardeşimin, Porto Brezilya'nın Çin kardeşimin altında birleşmeye çalışacağız inşallah. Anten Cannon'ın var şu anlık sadece. Çok kötü bu bu arada. Niye bunlar yok? Ben bunlara giderim. Güzel. Herkes dönsün abi şuraya. Herkes dönsün.
Öyle yaptık. Bunları trainleyelim. Bir yandan da buna gidelim. Bir yandan da bir ne yapıyoruz? Hop buraya Ranger veriyoruz. Çok iyi olduk bu arada. 10 numara olduk. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok başarılı bir bölüm çektik. Kendinize iyi bakın. Umarım ikinci bölümde aynı şekilde başarıya gideriz. Ve şu Go Ahead Macau My Day başarımını ele geçiririz. Bay bay.